Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir planla birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte pijamaskelileri kendi geliştirdiğim oyun hamurunu kullanarak bitkisel hayata sokacağız. Pijamaskelileri bitkisel hayata sokma kısmı çok basit arkadaşlar. Birazcık oyun hamurunu buraya dökeceğiz. Bu renkten de buraya dökeceğiz. Sonra da pijamaskelileri ay kızlarının durduğu şekilde oraya yapıştıracağız. Sonra bu bitkiler arkadaşlar benim özel yetiştirdiğim bitkiler. Sarmaşıklar halinde buraya yapışmış pijamaskelilerin etrafına dolaşacak, dolaşacak, dolaşacak ve en sonunda pijamaskelileri kendi himayesine alacak. Yani pijamaskeliler bir nevi değişik tür bir bitki olacaklar. Planımızın bu kısmı gayet basit. Asıl zor olan kısım pijamaskelileri yakalamak. Pijamaskelileri yakalamak için de farklı farklı şeyler düşündüm. Baykuş kız uçabildiği için onu yakalamak zor olacaktır. Onun için onu bu kafesle yakalamayı deneyeceğiz. Sonra kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk yemeğin kokusunu aldı mı çöp kamyonu falan dinlemez, direkt içine girer. Bu çöp kamyonunun içine bir dilim pizza koyacağız arkadaşlar. Sonra kertenkele çocuk çöp kamyonunun içine bindiği zaman hemen çalıştırıp buraya getireceğiz. Ve bu kutuda da kedi çocuğun ilgisini çekecek bazı şeyler var arkadaşlar. Kedi çocuk bir süper kahraman ama kedi özellikleri olan bir süper kahraman olduğu için, kediler de topla oynamaya bayıldığı için bir sürü bilye doldurduk arkadaşlar bu kutunun içine. Kedi çocuk bu bilyeleri görünce dayanamayıp kutunun içine atlayacaktır diye düşünüyoruz. Kedi çocuk kutunun içine atladığı zaman da hemen ay kızları gelip kutunun kapağını kapatacaklar ve kedi çocuğu benim yanıma getirecekler. Bakalım planımız başarıyla işleyecek mi görelim. Hadi ay kızları, herkes işinin başına. Tamam Romeo, ben baykuş kızı yakalamaya gidiyorum. Ben kertenkele çocuğu yakalamaya gideceğim Romeo. Kamyona bineyim. Bana da kedi çocuk kaldı bir tek. Bu kutu bayağı ağırmış Romeo ya. Of, en ağır işi bana yaptırdın. Tamam, şu ana kadar plan takır takır ilerliyor. Umarım planın başına bir iş gelmez. Böyle devam eder. Bayağı emek verdim bu plan için. Of, kedi çocuk ve kertenkele çocuğun ayak işlerini yapmaktan yoruldum. Her şeyi bana taşıttırıyorlar uçabiliyorum diye sırf ya. Baykuş kız, seni yakalamaya geldim. Ses çıkarma, kedi çocuk ve kertenkele çocuk duymasın. Bırak beni, nereye götürüyorsun? Of ya, pizza dilimini nereden bulacağım ben bu saatte? Tabii oturduğun yerden plan yapmak kolay. Bütün pizzacılar kapalı, şu an sabahın erken saatlerindeyiz. Güneş daha yeni doğuyor. En iyisi pizza bulamam. Geçen bir yere pasta saklamıştım. Onunla kertenkele çocuğu yakalamaya çalışayım.
İşte burada. Aa, bu pasta acaba çöp kamyonunun bagajına sığar mı ki? Bir de bu bagajı kim açık tutacak? Duvara yaslayayım en iyisi. Hadi umarım sığar arkadaşlar. Hadi sığ. Neyse ki böyle küçülebiliyor sıktırınca. Tamam. Pastayı sığdırmayı başardım. Bakın arkadaşlar. Tamam, kertenkele çocuğu bu şekilde kamyonun içine çekebiliriz. Hatta kertenkele çocuğa yaklaşmamıza bile yok. Burada beklesek kendisi gelir. Beklemeye başlayalım. Aa, pasta kokusu alıyorum. Aa, çok güzel kokuyor. Yom, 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 yom. Harika. Kertenkele çocuk binmiş. Hemen gidelim. Kedi çocuk. Kedi çocuk. Kedi çocuk. Sonunda yanına gelebildim. Bu da ne? Ay kızı. Bu da ne? Bu kutunun içinde ne var? Bu kutunun içinde bir tane yavru kedi sıkıştı. Ona bir bakar mısın? Bulamadım. Yavru kedi mi? Olamaz. Zavallı kedicik, dayan. Seni kurtaracağım. Bir sürü top. Aa, bir sürü top yaşasın. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Aslında sıkışan kedi sendin kedi çocuk. Seni tuzağa düşürmek için yavru kedi var dedim. Şimdi of, 2 saat bunu Romeo'nun yanına taşıyacağız daha. İlerle artık. İlerle, ilerle.
Evet arkadaşlar, ay kızları üzerlerine düşen görevleri başarıyla tamamlamışlar. Şimdi geriye tek yapmamız gereken uzunca süre beklemek kaldı. Pijamaskelileri oyun hamuru kalıplarına yapıştırdım. Şimdi ağaçlar onların etraflarına yavaşça dolaşacaklar ve sarmaşıkla yapışacaklar. Neyse, bunları burada bekleyecek değilim. Zaten ayaklarından yapıştılar. Kaçacak halleri yok ya. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi ben birazcık gezip eğlenmek istediğim için buradan ayrılıyorum. Umarım kaçmazsınız pijamaskeliler. Sarmaşığa dönüşmenizi izlemek istiyorum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.